Hürrem geldi nihayet.
Yol boyunca düşünme fırsatı oldu. Söyleyeceği her lafı hesap etmiştir. Her şeyi inkar edip sizi itham edecek.
Neyle itham edebilir ki beni? Bütün deliller aleyhine. Her şey bir yana. Bize saldırmakla büyük hata etti.
Sizin de istediğiniz bu değil miydi?
Evet. Evrağı almak için saldıracağından emindim.
Beni de bu yüzden çağırdınız zaten. Öyle değil mi? Hadiseye şahit olmam için.
Benden Hürrem'i alaşağı etmemi istediniz. Ben de yapıyorum.